Artı K D K'leri Dominik yerine ağır yara açan daha mı iyi? Bence çoğu durumda öyle. Üçüncü eşyada on A D pek bir şey fark etmiyor bence çünkü. Hele bir tane iki tane healing varsa karşıda, ya az önce Olaf vardı mesela. Bence Mortal Reminder daha hoş. Abi puana laf edenler görüyorum ya, anasını satayım. Niye acaba? Olay ne acaba? Oyun kaybettim kanka, bunu niye bu kadar irdeliyoruz anlamıyorum. Oyunda bazen kazanıyorsun, bazen kaybediyorsun. Bu ara kaybetmişiz. Bir ara bir daha kasarız. Bir dahaki sezon kasarız olmazsa, bu ara insanlar bir garip. Benim aga Seraphine gösteriyor. Ezreal'la kaçabiliriz belki adamdan. Abi odada seni izlerken öğrencim geldi. Açık unutmuşum videoyu. Unutmuşum videoyu. Hocam LoL mu oynuyorsunuz siz de dedi. Oynuyorum diyemedim. iki yıl oldu bırakalı, sadece izliyorum artık dedi. Ne öğretmenisiniz? Ne öğretiyorsunuz? Support'tan kaçma vakti geldi gibi. Uyum sağlayacak bir adama benzemiyor. Uluslararası yönetim ana bilim dalında üniversite. Pek anlamadığım konular. Kolay gelsin. Wave kontrol dili ve edebiyatı. Bayağı ucube bir oyuna denk gelmişiz bu arada. Öyle komp yapılmaz yani. Normalde. Anivia'nın bu Seraphine'in ne işi var derler adama. İyi ki Ezreal aldık en azından. Yine bak aynı geçen bir tane sona intlediydi ya bizi, sonra zırladıydı falan böyle. Aynı matchup oldu. Yine Draven var karşıda. Draven Camille var hatta, bizim yandakine bakıyorsun Seraphine oynuyor. Bakalım ama hala yapılabilir. Zeitnot Ezreal'ı burayı çözebilir. Kartlar zor gözükse de, tüm dünya karşısına gelse de yapılabilir gibi duruyor. Arındır almış Draven. Okey. Bunu aklımızda tutalım. O bir de tanıdık nick görmüyor dedim. Vallahi öyle ya. Öyle bir problem var. Bu ara tanıdık nick görmüyoruz lobilerde. Hemen tak diye abi Seraphine'e koyacaksın mütü. Bana o içinde karakter bulunmayan, sanat bulunmayan müziğini çalma. Ben gideyim on yıllık, on dört yıllık LoL müziğini dinleyeyim. Adamlar daha fazla müzik yapamıyorlar mı mesela, onu çok merak ediyorum. Bayağıdır kafamda olan bir olaydır. Mesela on dört yıl, sezon on dört, klasik, updated. Bunu mesela artıramıyor musunuz? Başka temalar olmuyor mu yani? O kadar kolay ekleme yapılacak bir konu ki bence bu ve iyi de bir eklenti diye düşünüyorum. Milyon tane skin var, iki tane müzik var. Ya zaten ya genelde tamam kapatıp başka müzikler falan dinliyor insanlar. Ben de off stream'de öyle yapıyorum. Telif melif problemi olmadığı için de. Bayağı bir şey eklenti yaparken buna da yapabilirsin yani. Hit yemeyelim Draven'dan. Camille all-in attığında canımız fazla olsun. Bok yedik. O Q kaçtığı için. Engage. Çok kötü değil biliyor musun? Salvageable. Nasıl bunlar iki oldu lan? Ha.
Yakında şuraya ward atmalılar. Atarlarsa görelim. Hey, X kaçırdın bana. E atmak yok. Agro oynamak istiyorum. Küçük bir güzel trade fırsatı olabilir burada. Ah, o tutsaydı işte. Dediğim olurdu. Geriye atlamak şart değilmiş. Biraz fazla damage yedim ve Sona'da heal yoktu. Pardon, Seraphine'de. Korktum o yüzden. Draven, saygısızlık yapma, alma bu wave'i. Tam bir Cloth Armor lane'i normalde ama delikanlı Ezreal'lar Ninja tabi almazlar. Bunu unutmayın. Camille on the map. Camille burada değil herhalde, o Q'nun önüne geçmediyse ama yine de dikkat etmek lazım çalılara. Evet, Camille burada. Daha fazla damage yemeyeyim istedim. Ah. Buraya ward lazım. Şu C S sonrası. Okay. W'ları tutturamıyoruz adamı maalesef. Çok daha ölümcül trade'ler yapabilirim normalde. Aman. Go. Flash'ı mı var? Tam o an aklıma geldi ya. Ölmüş olsun lütfen. Aa, öldü. Bizden biraz şey aldı ama gold aldı. Bundan dolayı. Raven'ın flash atmadığını bilmem lazım kanka. B F almamıştır umarım ya. Emil gerçi önceden atmış olmalı.
Zed geliyor. Destek ver bize Zed. Çok iyi. Ah, Camille'e değseydi keşke. Alamadım ondan asist. Güzel. Zed geliyor olmasa böyle agro oynamazdım zaten. İyi yaptı. Heh, değmedi. Camille burayı seçiyorsa dive yiyorum. Select wave var. Yardım alacak durumda değilim. Ne yapacağız? Cleanse yok. Flash'la belki buraya vurmaya geldiyse biraz geriden alalım wave'i. Sen blöf mü yapıyordun kardeşim bana? Nasıl yapacağız bu adamı? Tamam, yapabilir gibiyiz. Gel. Bu Draven kanka. Minyonların arasında her türlü ge- geriyor adamı B F'li bir Draven. Yavaş oynamak en iyisiydi. Lan. Draven ultisi yedik bakmıyorken. Oo. Güzel lan, ulti işe yaradı. Bir wave daha alalım mı? Camille de ölü. Çok üzücü bu gold ya. Bir tane minyon kaçırdım, onun bedelini ödüyorum ya. Bir tane bile minyon kaçırmayacaksın bu hayatta.
Bir anda base'e dönüp alacaksın aslında şu item'ı ya. Bir wave stackleyip base mi atsam? Çözemedim burayı. Beklemek de mantıklı olabilirdi ama böyle öleceğini bilmiyorduk tabii Draven'ın. Destek veriyorum sana. Ölmüş olmalı herhalde ama cancellandı galiba. Kıçını kollamaya gittim Zed'in en azından biri falan çıkarsa sürpriz olursa diye. Cemile yetişemeyeceğimi bilsem de. Dur baltayı. Draven'a karşı Ezreal'ın olayı bu arkadaşlar. Çıldırdılar. Bizim jungle niye burada değil diyorlar. Zed güzel domine ediyor. Çok hoş oynayış. Türk gücü lobisi. Anivia side lane'i pek sevmeyen bir karakter ama Ezreal da mid'i ayrı bir sever. Flash'ı yok. <laughs> Bir tehdit var mı? Qiyana mis lan aslında. Nerede o? Bu eşya bitmişken alalım bence. Botta bir ölümüz var. Ne yapalım biliyor musun?
Qiyana'ya snipe baksak da ölmeyecek. Base falan bozarız. Drake'i salıyoruz galiba. Top side'a çıkmamız lazım. Az siktir ya. Bot side'a değil de direkt Rift'i falan almamız gerekmiyor mu ya? Destek verelim hani bu play'e ama. Lag var ya. Lag var. Kite'lıyorum. Topside'ı halletmiş olmalısınız. Ölmedin değil mi? Ölmüş. Ben şu Blue'yu istiyorum aslında. Ben bunu oynarım. Çok daha güçlüyüm bundan. Yok artık kanka. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Bu kadar mı çaresizsin? Siktir ya. Bu nasıl çıkar buradan? Bok. Seraphine oynasana. Şuradan çıktılar herhalde. Son iki üç dakikadır map'te yanlış yere odaklanıyoruz gibi geliyor bana. Ben de base atayım, Zed'le birlikte çıkalım. Çok kötü oldu bu adamın böyle çıkması. Nasıl bizim jungle'da? Bilmiyorum. Rift'i hala almadık, hala bot side'a gidiyoruz. Top'a gitmemiz lazım abi ya. Allah çok yavaşlatıyoruz oyunu. Top'taki çocuk oynayamaz bu oyunu böyle.
İhtiyaç yok değil mi? Yok. Ah peki. Peki kanka, ne yapabiliriz o zaman? Bu durumda. Kaç dakikadır skill shot tutturamıyorum acaba? Vurdum var mı? Var. Yok. Değilmiş. Vurdular lütfen. Oha. Hiç fark etmedim. Uyuyorum ya. Uyuyorum. on dakikalar uyuttu beni. Güzel. O ne lan? Enerjisi yok. Okey. Son dakikalar map'e baktığımda nereye gideceğimi anlayamıyorum. Mesela top'taki birinci kule durduğu ve Rift durduğu için beş dakikadır top'a gitmeyi planlıyorum. Zed botta oluyor ve top lane kömür oluyor. Face check atamıyorum. Çok kayboldum bir an. Base arıyorum. Base de atamıyorum. Zamanlamalar iyi olmuyor. Bayağı sıçtık. Bunu resetlemek lazım. Resetle. Ee, önce Drake verdik ya. Çok çirkin işler bunlar. Neş. üç Drake veriyoruz bu oyun. Heh. Top side please. Seraphine ne olur şuraya ward at. O da olur.
Kuleyi aldım. Sürekli Grubs çıkıyor ve ben hala öğrenemedim şu Grubs ne zaman çıkıyor, ne kadar da bir çıkıyor. Nasıl çıkıyor. Şu wave'i kesin de minyonlar gelsin oğlum şu kuleye. Ah. Güzel başlamıştı. on beş F F de yapabilirdik adamları aslında. Biraz yanlış yerlere gittik de. Güzeldi yine. Zed iyi oynadı bence bayağı. Ansu G G V P. Emin olamadım ama sen misin öyle dediler. Bravo.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.